Beslenme ile genetiği ne zamandan itibaren birleştirmeye başlayalım?
Mesela doktorlar her zaman der ki hipotiroidi kesinlikle çözülmez, geri dönüşü yok derler. Ben de geri dönüşü olduğunu söylerim. Tüp bebek deneyip de çocuk sahibi olamayanlar bile bizim ürünleri üç ile altı ay aralığında kullandığında sonuç alıyor. Gebelikte biz daha çok bal ve arı ekmeği veriyorum ben. Gebelikte de kullanabilir ama...
Vajinal doğuma bir katkısı var mı? Faydası var mı? Arkadaşlar hakikaten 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 şunu bilir şunu söylerim. Nasıl besleniyorsanız osunuz. D R nokta Behram YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben doçent doktor Mustafa Behram. Bu hafta yine çok değerli bir konuğum var. Esra Hanım.
Evet.
Esra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok ilgi çekici bir konuyla ilgileniyorsunuz. Benim de evet, hakikaten çok dikkatimi çekmiştir. Ee, çok da yaygındır. Bilinenler tarafından çok yaygındır. Bilmeyenler bilmiyor zaten. Siz genetikle ilgileniyorsunuz ama özellikle de genetiğin beslenme kısmı ile ilgileniyorsunuz.
Doğru. Evet, doğru.
Bence çok çok değerli bir konu. Kısaca bir girizgah yapar mısınız?
Şöyle, ben Uludağ'da gıda okudum. Sonrasında beslenme, gıda mühendisliği okudum.
Gıda mühendisi mi? Tamam.
Sonra beslenme diyeti devam ettim.
Bravo.
yüzde yüz İngilizce okudum. Ardından da master'ım genetik.
Tamam.
Şu anda bütün, dok, bütün iş doktora programındayız zaten.
Yüzde İngilizceyi de sıkıştırdınız oraya.
Doktora lütfen, o çok önemli. Ona göre işte makale şu.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet, makale okumaları çok kolaylaştırıyor İngilizce.
Yani emek verdiysen sunacaksın.
Evet.
Bravo.
E, bu zamana kadar sunmadık hocam. Çok e, hastanelerdeydik, <laughs> çalışıyorduk, ofisteydik. E, otomatik olarak artık biraz da hani bahsedelim de istiyoruz. E, otomatik olarak genetik ağırlıklı çalışıyorum. Çünkü gıdayı bilen bir insan genetiğin ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyor. Beslenmeyi bilen insan, evet anatomi çok önemli, fizyoloji çok önemli ama genetik olmadan bu işin çok da doğru yapılabileceğini e, düşünmüyor. Genetikçilerin çoğu bunu düşünüyor. Yani e, yanlış, e, bana göre şöyle, eksik bilgi de yanlış bilgidir.
Tabii.
E, otomatik olarak e, genetik çalışmak zorundaydım. Hele de dünyanın geldiği noktada, yani kök hücreyle genetiğin birleştiği noktada, e, hele ki kök hücreyle bir sürü şey tedavi.
Hemen bir şey soracağım. Aklıma bir şey geldi. Şimdi bizler doğuyoruz, büyüyoruz. İşte benim şu anda on bir yaşında bir oğlum var. Beslenme ile genetiği ne zamandan itibaren birleştirmeye başlayalım? Yani şunu bana diyebilir misin? Çocukluğundan itibaren genetikle beslenmeyi birleştirelim. Bu çocuk alır gider, sağlıklı olur diyebiliyor musun?
Anne, ben şunu diyorum hatta, anne rahmine düşmeden önce, yani kişi hamile kalmadan önce, yani e, örnek veriyorum, kişi gebe kalmadan önce tam depolarla eğer o gebeliğe hazır bir şekilde girer, biz daha güzel sonuçlar alıyoruz.
Ameliyata girdim buraya. Girerse
Beslenmesini iyi bir şekilde yaparsa bu kişi, çocuk doğdu, e, işte fetüs çok sağlıklı, işte doğdu, e, Beslenmesini çocuğa göre ayarlıyor, anne sütü alıyor derken e, o çocuk kendi genetiğine göre beslenirse, ki şu anda biliyorsunuz ki en büyük problem e, çocuklardaki egzamalar, atopik dermatitler, alerjik durumlar,
Alerjik durumlar, beslenmemiz, erken ergenlikler, işte kız çocuklarında erken memenin çıkması, çocuklarda erken skrotumların, testislerin gelişmesi mükemmel.
erken ergenlikler.
Ben şuna çok inanıyorum. Hakikaten. Bütün bu hastalıkların temelinde, buna psikolojik hastalıklar da dahil olmak üzere temelinde beslenme ve genetik yatıyor.
Çok önemli.
Ve bu ikisine de hakimsiniz. Bence mükemmel bir şey.
Evet, teşekkür ederim. Ama genetiğimiz biliyorsunuz ki kalıtsal hastalıkların yüzde beşi, e, beşini konuşabiliriz. Yani kalıtsal hastalıklar yüzde beştir. E, genetiğimiz her geçen gün aslında değişebilir. Yani örnek veriyorum, epigenetik faktörler de var, yani çevresel faktörler de var. Bu kısmı doktorlar daha aktif bir şekilde bakıyor. Biz de nutrigenetik, yani nutrition and genetic, nutrigenetik beslenme ayağına bakıyoruz. Bir de psikogenetik dediğimiz, genetikçilerin baktığı, farmakogenetik dediğimiz, işte hem kime, kim, kişiye göre kime ne ilaç verilir de, diye baktığımız e, alanlar var. Bu noktada şöyle bir mevzu var. E, o kişinin eğer siz beslenmesini kendi genetiğine göre ayarlarsanız, inanın ki hem hastalıkları önleyebiliyorsunuz. Koruyucu önleyici bir sağlık hizmeti oluyor bu. Hem de olan, var olan hastalıkları daha iyi tedavi ediyorsunuz.
Onu soracaktım. Şu anda mesela bana şöyle bir şey söyleyebilir misin? Ben şu hastalığı genetik ve beslenmeyle, yani genetik beslenme diyeyim artık, çözebilirim, çözüyoruz dediğim bir durum var mı?
Mesela doktorlar her zaman der ki hipotiroidi kesinlikle çözülmez, geri dönüşü yok derler. Ben de geri dönüşü olduğunu söylerim. Çünkü kendi şey,
Yani annem şimdi seni dinliyorsa var ya, ben çünkü yıllardır tiroid ilacı kullanıyorum. Ee, annem şimdi seni dinliyorsa kesin der programdan sonra onun şeyini al der.
evet, C B S'lere bakılması lazım o noktada da. Hipotiroidi için mesela şey derler. Kesinlikle ömür boyu bu ilacı kullanacaksın derler. Ben onun kesinlikle öyle olduğunu düşünmüyorum. E, aksine genetik varyasyon
Bomba bir haber. Dan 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 öyle verelim.
çalışmalarımız var bizim. Şu an bizim e, mesela hipotiroidi ile ilgili yazdığımız yayının yapıldığı, hatta yurt dışı yayınlarının yapıldığı, hatta çok fazla telif aldı, işte e, yayın çok fazla desteklendi.
Ama şöyle yapalım mı? Biraz daha açıklayıcı. Şimdi hipotiroidi konuşuyoruz değil mi? Evet. Tiroid hormonunun az çalıştığı durumlarda Esra Hanım diyor ki ben beslenmeyle çözerim diyor.
Evet, güzel.
Ama her hipotiroidi mi? Her az çalışanı mı?
Evet.
Mesela adamın tiroid bezi alınmış.
E, tabii burada çok sıkıntı yaşayabiliyoruz ama orada daha uzun vadeye yayılıyor.
Yine çözer miyim diyorsun.
Çözeriz.
Yani tiroid bezi olmadan da
Evet. E, bir sürü vaka var.
çok iddialı.
Bir sürü vaka var. Daha çözmediğimiz vaka yok, öyle söyleyeyim.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii. Yani düşünsene, siz o kişinin detoksifikasyon panelini biliyorsunuz. Epigenetik faktörlerden arındırıyorsunuz. Nütrigenetiğini biliyorsunuz. C faz bir faz ikisini kontrol edebiliyorsunuz.
Benim benim. İlk hastam benim.
Histamin tabanını çözebiliyorsunuz.
Ne kadar hallederiz?
Hocam, gerçekten öyle.
Bir aylık muayene ücreti gibi bir şey. Gerçekten insanlar gözünde çok büyütüyor bu arada genetik test.
Ha, o da var. Şimdi yani şimdi e, ya biliyorsun ha, biraz ekonomik olarak zor günlerden geçiyoruz. Ya şimdi bizi izleyenler de diyor lan arkadaş şimdi bir de genetiğiyle mi uğraşalım? Bu hakikaten böyle biraz masraflı bir iş mi?
Yok değil. Yani hani rakam bilmiyorum vermeli miyim ama değil.
Yok ver, rakam verme de.
Şöyle değil hocam.
Ama bana bir rakam söyledin. Hakikaten e, dediğin gibi bir rakamsa hani çok böyle devasa bir rakam değil, verilebilir bir rakam.
Yani bir kere yapıyor tabii.
Bunu bir kere yapıyorsun herhalde. Bir kere değil mi?
Sine insan bir kere baktırıyor.
Bir kere baktırıyorsun.
Ee, ve orada yani Alzheimer paneline kadar otoimmünü işte bizim o hipotiroidi otoimmün panelinde baktığımız bir e, varyasyon zaten. Ee, aslında çok uygun bir şekilde yani siz özel bir hastaneye gittiniz, kan tahlillerini verdiniz, zaten o kadar tutuyor.
Aynen haklısın.
Otomatik olarak.
Yerden gel- Peki Esra bir şey söyleyeceğim. Ben beslenme dedim ama bu verdiğimiz testle genetik hastalıkları da mı yakalıyorsunuz ya da yatkınlığımız olan genetik hastalıkları da?
Evet, mesela otizmde çok çok etkili oluyoruz mesela. Bu genetik testler otizm için biz de e, çok güzel sonuçlar alıyoruz çocuklarda, işte otizm yaşayan herkeste çok iyi sonuçlar alıyoruz. Hani bu kalıtsal baktığınızda hani genetik varyasyonu olan bir şey otizm, doğru. E, sonradan aşıların bilmem ne işte kötü beslenmenin epigenetik faktörlerin de çok etkisi var. Ama genetik aktarımın biliyoruz zaten e, o olan bir hastalık. Burada bile çok iyi sonuç alıyoruz.
Ben biraz sohbeti şenlendireceğim şimdi.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Ee, beslenme takviyelerinizi biliyorum.
Takviyeleri ben çok destekleyen biri değilim hocam.
Ona sizin çıkardığınız beslenme ürünleri ne diyeyim ben ona?
Şey, karışımlar ürünleri.
Karışımlar. Ar, ne, ne?
Arı ürünleri.
Arı ürünleri biliyorum.
Doğru.
Destekliyorum da. Faydalı olduğuna da inanıyorum.
Doğru.
Tamam mı? Ya bu kadınlar bir, erken menopoz için faydası olur mu?
Evet.
İki, bu dişil enerjiyi biraz daha böyle aktive eder mi? Üç, erkeğe bir faydası olur mu? Ya günümüz şartları biliyorsun biraz yoruluyoruz, yıpranıyoruz, kafa bir milyon falan. Hani biraz zor yani kadın için de erkek için de.
Doğru.
Var mı faydası?
Hocam şöyle, tüp bebek deneyip de çocuk sahibi olamayanlar bile bizim ürünleri üç, üç ile altı ay aralığında kullandığında sonuç alıyor. Hatta daha bu sabah hatta böyle gözlerim dolu doluydu. Bayağı güzel sonuçlar alıyoruz.
Ama orayı bir güzel söyleyelim çünkü şey olmasın. Bu çok genel bir bilgi.
Evet.
Uygun az. Yani uygun kişilerde. Ha, uygun kişilerde.
Hastalarda tabii. Ee, yani örnek veriyorum işte diyelim ki işte yumurta sayısı çok az veya işte sperm kalitesi çok düşük. Bu hastalarda çok iyi sonuçlar alıyoruz biz.
Çünkü o kadar hassas bir konu ki kimseye umut tacirliği de yapmayalım.
Evet. Bir sürü çalışması var o yüzden çok rahat. Bir de benim kendi yatırım yapıp laboratuvarda çalıştığım, e, hücre çalışmalarına kadar yaptığım alan olduğu için hani ben bir ürün çıkarıyorum ama altı boş değil.
Ki ben de ben de şundan yanayım. Mesela kullanayım, kullan.
Kullan. Çünkü bunlar antioksidandır, destekleyicidir. Buna lafımız yok yani.
Kolin içeriği çok yüksek, protein değerleri çok yüksek, alkalin, baktığınızda her şey var içerisinde.
Evet, bravo. Evet, evet.
Olmadık vitamin, mineral yok yani. A gruplarından tutun B gruplarının totalinin olduğu bir üründen bahsediyoruz.
Ama yani doktorundan da şaşma. Doktor artı takviye.
Evet, doktor artık tabii biz zaten benim genetik olarak çalıştığım ekip de doktor.
Dok-
Çünkü ben zaten kamu kökenliyim. Yani hani e, biz hep doktorlarla çalıştım ben. Hani ben doktorsuz çalıştığım hiçbir dönemim olmadı zaten.
Bravo.
Otomatik olarak e, de doktorlarla birlikte gidiyoruz zaten. Bi- Birlikte gittiğimiz zaman biz de diyoruz ki işte tüp bebeğe gitmeden bir bunları deneyin bakalım sonuçlar alabiliyor musunuz? Hani hormonlara e, yani iş hormona gitmeden bakalım bakalım sonuç alabiliyor musunuz?
Şu olabilir, şunu da destekliyorum. Özellikle erkeklerde sperm sayısının az olması, spermin hareketsiz olmasında sağlıklı beslenmenin yanında işte sizin arı ürünlerinin, sigarayı bırakmasının, alkolü azaltmasını bırakmasının, işte sizin arı ürünleriyle sperm sayısının artacağını, sperm sayısının daha kaliteli olacağına, kadınlarda da kadınlarda da yumurta sayısını arttırmasa bile, arttırmasa bile, arttırmasa bile yumurta kalitesini arttıracağına inanıyorum. Bunların hepsinin yolunun beslenmeden geçtiğini inanıyorum.
Evet.
Hatta eğer mümkünse, mümkünse işte belli bir yaşa gelmeden önce, Esra Hanım'ın söylediği gibi belli bir yaştan önce, yani gençliğinden mesela genç kızlığından itibaren dikkat etsen daha kaliteli, daha yumurta sayın fazla olur diye düşünüyorum.
Evet, de menopoz sürecini de e, hem ötelemiş olur kişi.
Olur. Olur.
Çünkü mesela örnek veriyorum, kadında bizim ne var mesela, ürünün içeriğini söyleyeyim ben size. Apelanin dediğimiz bir şey var, arı yumurtası.
Hı.
E, o çok güçlü protein, aynı zamanda müthiş güçlü bu arada. yüzde sekseni protein olan bir şeyden bahsediyoruz. Hani evet, bunlar bir siz
Ben de kullanayım onları ben ya. Aktif spor yapıyoruz. Proteinimiz eksik kalıyor.
Ben protein tozu yerine mesela sporcular mesela bu ürünü çok fazla alıyor. Apelanil ve bal karışımını alıyor onlar. Ama mesela de testosteronun artırma etkisi olduğu için kas kütlesinin de daha hızlı şekilde gelişmesine neden oluyor.
Şeye de faydası var. Var.
Erkeklerde e, mesela fertil serisini söyleyeyim erkek için. İçerisinde aplanil var, arı yumurtası. E, arı sütü var. E, erkek için söylüyorum maka var. E, Türkgillerden maka var. Üç çeşit de bal var. Çam, meşe, çiçek balı var. E, bir de değerler çok yüksek. Mesela normal şartlarda günlük e, aplanilin bir iki gram aralığında alınması gerekiyor. Biz e, ihtiyaca uygun fertil serisinde dört grama kadar çıkıyoruz. E, otomatik olarak biz üçüncü ayda zaten müthiş sonuçlar alıyoruz. Yani sonuçta doktora gidiyor, kan sonuçlarına baktırıyor, tahlillerine baktırıyor derken biz çok iyi sonuçlar alıyoruz. Epigenetik faktörleri de hayatından çıkartıyoruz. İşte mikroplastikler olsun, örnek veriyorum.
E, evdeki tencere seçimleri, işte teflonlardan alüminyum normal te, e, çelik tencerelere dönmeleri gibi, plastik tahtalardan, yani sahur
Onları da bilgisi veriyorsunuz, bilgisini. Yani hepsini veriyoruz.
gıda olunca e, hepsini verebiliyoruz. İşte pestisitli, işte karbon, e, karbonatlı suda yıkamada bütün kimyasalları arındırdınız. Kişinin doğru beslenmesi, kendi genetiğine uygun beslenmesini yaptınız.
Gebelikte kullanılabiliyor mu bunlar?
Arı ürünü verdiniz. Gebelikte biz daha çok bal ve arı ekmeği veriyorum ben. E, gebelikte de kullanabilir ama
Vajinal doğuma bir katkısı var mı? Faydası var mı?
e, hocam o söyleyen çalışmalar var.
Onu nereye çekmeye çalıştığım?
Benim bununla ilgili çalışmam yok. Çünkü e, hani olduğuna dair e, şeyleri var ama benim bununla ilgili çalışmam yok. Hani dünyada bir sürü çalışma var bu arada. Arı ürünleri zaten son dönemde bayağı patlamış ürünler.
E, tabii.
E, ben bu zamana kadar tıpta kullanılmamasına şaşan bir insanım açıkçası. Hani benim şimdi temelim gıda olduğu için mi ben bu kadar diyorum, konuşabiliyorum. Siz yine biliyorsunuz konuyu. Yani çoğu doktorumuz bu konudan haberdar da değil. Ben bildiğiniz insanlara arı ürünü mesela
Ben de ara ara polen yerim yani.
hah, mesela arı ekmeğinin ne olduğunu, yani perga, polenin fermente hali, yani e, fermente edilmiş versiyonu.
Polen yerim.
Mesela bunu e, probiyotik ve prebiyotik olarak verebilirler mesela. Ben çok ilaçları seven bir insan değilim. Evet, D vitamini elzemdir hocam. Ama arı ekmeğinin içerisinde, yani perganın içerisinde A vitamininden tutun da B grubu bütün vitaminler var.
Evet.
Ee, çocuğun otizmle karşılaşmaması için A vitamini çok önemli. Beyin sağlığı, fetüsün beyin sağlığı için de A vitamini çok önemli. B grubu vitaminler keza öyle. Arı ekmeği ve balı ben gebelikte veriyorum.
Bunların hepsinde zaten e, fazlasıyla arı ürünlerinde var.
Var, evet.
E, evet, normal doğum mu diyoruz size?
Normal doğum hocam.
Şimdi orada
Bu alerjinin patlamasında sezaryen doğumun etkisi olduğunu düşünüyorum hatta.
öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Çünkü
Şimdi bak ben orada şöyle söyleyeyim.
siz oradan lütfen alanınız buyurun.
Şimdi e, bir kere bunun adını bir düzeltelim. Biri vajinal yoldan doğum, diğeri sezer ameliyat değil.
O öbürü, öbürü ameliyat hocam.
Bak o ameliyat, ben ona bir şey demiyorum. Biri vajinal yoldan doğum, biri sezeryen ile doğum.
Evet.
Biri normalken diğeri anormal değil. Bir.
Evet.
İki.
Tabii, e, tabii.
İki. Ben vajinal doğuma karşı değilim. Ya da hiçbir doktor vajinal doğuma karşı değildir.
Değil.
Bizim karşı olduğumuz nokta şu. İlla ki şu doğum şeklini yapacaksına biz karşıyız. İlla ki vajinal doğuracaksın, karşıyım. İlla ki sezeryen olacaksın, karşıyım. Bebek için, anne için hangisi sağlıklıysa o doğum şeklini biz istiyoruz.
Tabii ki.
İkisi de, iki doğum şekli de kendisine göre artıları var, eksileri var.
Evet. Doğru.
Burada bizim için önemli olan anne, bebeğin sağlıklı bir şekilde hastaneden ayrılması.
Evet.
Bizim için önemli olan. Şartlandırmak yok.
Evet.
Çünkü öyle bir nokta bak, o kötü.
Ben şartlıyım. Ben kendim için yani Allah bir gün hani nasip eder bak.
Bak inşallah. Ya ama bazı durumlar var ki istesen hayır, hayır.
Komplikasyonlar tabii ki. Tabii ki.
Bazı durumlar var ki istesen de vajinal yoldan doğuramıyorsun. Bebek mesela pelvise yanlış giriyor, yanlış açıyla giriyor. O yüzden ısrarcı olmamak lazım. Doktoruna da şöyle demek lazım. Benim ve bebeğim için en doğru doğum şekli hangisi onu istiyorum.
Tabii.
Senin motivasyonun ne peki?
Evet. Yani mesela örnek veriyorum, kordon dolanması var, işte bir sürü sıkıntı. Buna işte komplikasyon demiyor muyuz hocam? Otomatik olarak.
Yok, endikasyonu mesela. Hani diğer doğum şeklinin endikasyonu var. Yoksa rahime e, kanala girmiştir bebek.
Evet.
Amenna. Rahim ağzının açılmıştır. Amenna. Sancıların başlamıştır. Amenna. Bunlara hiç lafım yok. Vajinal yoldan doğum. Ama illaki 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 dediğin zaman annede de bebekte de komplikasyonlar olabiliyor maalesef.
Yok orada öyle.
Ona dikkat etmek lazım sevgili Esra.
Tabii.
Şöyle fanatik olma.
Evet. Ya şöyle normal doğumun ama bizim biz kötüye kullanan da bir toplum olduğumuzu düşünüyorum. Onu açıklayayım.
Şimdi gebe kalırsan gebeliğini ben takip edeceğim.
Evet, hadi bakalım. Tamam olur. Ha, bir sürü kişiye söz vermişliğim var ama bir sürü hastanede herkes de evet.
İşte her muayeneyi yerde yaptırırsın.
Bir en son hasta, çalıştığım hastanede kadın doğumcu bir Tamer hocam var. Dedi ki beş çocuk yapsam beşini de ben burada yapacağım. E, hiç sıkıntı yok falan bak falan dedi. Değil mi? Biz şu an öyle bir durumu yok ama.
İnşallah bekliyorum.
Hani o kadar doğuracak kişi var ama.
Evrene ben o mesajı verdim artık. Telefonum çalar hocam ben de.
Ama şöyle bir durum var. Şimdi bizim e, normal doğumu ben şöyle seviyorum. Evet, hiçbir e, endikasyon yoksa, herhangi bir komplikasyon oluşmayacak.
Normal doğum demiyoruz. Vajinal doğum diyoruz.
Vajinal doğum diyelim. E, herhangi bir endikasyon yoksa, herhangi bir komplikasyonu da yol açmayacaksa,
Tamam. Bebeğin kilosu uygunsa, annenin çatısı, pelvisi uygunsa.
uygunsa, falan uygunsa e, normal doğumun ilk tercih olması gerekiyor
Mesela sen maşallah doğurursun.
diye düşünüyorum. İnşallah o herhangi bir şey ay, bilemeyiz hocam. Son dakika bir e, şey e, sorun yaşanabilir. İşte o riskleri doktor, onu doktora paslıyorsunuz. Bravo. Ama o riskler yoksa, şimdi bizim siz e, hocam gündem bilmiyorum, biz geçen e, yine konuşuyoruz e, kadın doğumcu bir e, hocamızla, hani e, bu ürünleri ben onlara da veriyorum ya, e, şöyle bir e, çedene tutuyorlar. Esra bu ayda Koç burcu isteyenlerin sayısı, hocam gerçekten <laughs> siz bilmiyorum, siz tabii bunlara hiç maruz belki de kalmıyorsunuz. Mesela bu ay Koç ayı. Buna göre seze-, gün saat doğum için gün saat belirleyen sezaryen doğum isteyen insanlar var.
Benim e, doğum günüm yirmi üç sıfır yedi, yirmi üç Temmuz. Kızımı da yirmi üç Temmuz'a denk getirdim.
Ha gibi işte yani <laughs> böyle anneler de var <laughs> derken ya hocam ne?
Peki. Bu mesele kadar ya da şey, ha, denk getiririm ya, bu da artık mesele için.
Bunun için sadece şey normal doğumu beklemeyip de bunu isteyen insan var veya gününü geçiren var sırf gününü tutturmak için. Bunların biz
Ne, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
e, ben hani normal doğumun, ya vajinal doğumun işte o çocuğun aşağı inerken anne rahminden alması gereken, çıktıktan sonra annenin vajinasından alması gereken E, sıvılardan alması gereken bir, bir bağırsakta probiyotik bir sürü çalışmasını okudum hocam.
Öyle bir şey yok.
Bağırsakta probiyotik yapıyı oluşturan aslında o çocuğun ilk defansını oluşturan e, bakterilerin alınması gerektiğini düşünüyorum.
Annesi.
Bağlayacağım. Sonra ardına normal e, vajinal doğumda annenin sütü daha hızlı geliyor biliyorsunuz ki. Sezaryen doğumlarda orada bir komplikasyon oluşabiliyor.
O konuda olabilir.
E, sezaryen doğumlarda hatta anne bir süre sonra vazgeçiyor. Çok süt geç geç gelince o psikolojik olarak stres altında kalıyor. E, nedir o? E, bir süre sonra bırakıyor.
Bak şöyle mesaj verelim hakikaten çünkü çok değerli.
Ama normal doğumda direkt geliyor.
Yine dediğim gibi anne için, bebek için hangisi sağlıklıysa onu yapalım ama ne olursun şu motivasyonda olmayın.
Evet.
İlla ki, illa ki, illa ki şunu yapacağım dediğin zaman yapamazsan kadın mutsuz oluyor. Evet.
Evet, öyle bir durum var.
Evet, evet.
İşte vajinal doğumun şimdi öyle bir avantajı var.
Başaramamış gibi oluyor kadın.
Evet, öyle bir, öyle bir yok, onu kastetmiyoruz ama bizim orada şuna da karşıyız.
Ona dikkat edelim. Ona dikkat edelim.
Çocuğun burcunu ayarlayacağım, sezaryen seçmek tasdemektir.
Ben de karşı. Ben de karşı.
O evet, yani normal doğum yapabilecek kadın bile korktuğu için gidip sezaryeni tercih edebiliyor.
Olabiliyor.
Bunlar yani hani
Doğru. O konuda haklısın. Şu anda mesela Sağlık Bakanlığı mükemmel bir şekilde vajinal doğum şartlarını iyileştiriyor. Mükemmel bir şey. Çok konforlu hale getiriyor hakikaten. O yüzden o kadınların hani korkusunu yensin diye mükemmel. Ee, ama en nihayetinde hangisi sağlıklıysa onu doktora da baskı yapılmasın.
o tercih edilmesi gerekiyor. Evet, evet, evet.
Bak o da önemli. Çok önemli. Doktora da baskı yapılmasın. Sağlıklısı hangisi ise doktor da onu karar versin sevgili Esra.
Ama işte ben vajinal doğumu e, destekleyenler uygun olduğu sürece vajinal doğum yaptı.
Hadi göreceğiz.
E, kanal anne sütü için kanal açıldı. Çocuğa ilk sütü verdi anne.
Biraz önce şey diyordum.
Kesinlikle bağışıklığı oturtmuş çocukta.
Gebeliğini ben takip edeceğim diyordum. Şimdi artık eli yükseltiyorum. Doğumunu da ben
Ben yapacağım. Hadi. Hadi bakalım.
doğumunu da ben yaptırtacağım.
İşte o çocukta bu bunlar bağışıklığı ilk oturtturan, oturtan şeyler olduğu için ve anne sütü çok önemli olduğu için geri kalan süreçte de e, o çocuğun ben e, genetiğinde bu, bunun çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum. İşte o çocuklarda biz daha çok histamin patlamaları görüyoruz. Der, e, deri problemlerini bu çocuklara daha fazla görüyoruz. Alerji yatkınlıklarını bu çocuklara daha fazla görüyoruz.
Onu sadece ona bağlama. Günümüz şartlarındaki beslenme de çok çok önemli.
Beslenme çok etkili.
O da var.
Çevresel faktörler, yani evlerimizi çamaşır sularla sürekli temizlemeye çevresel faktörler, işte çocuğun gıdalar.
Evet. Paketli gıdalar falan. Onlar da çok çok haklısın.
Bir de anne altıncı ayına gelmeden çocuğa tatlı yediriyor. Tatlı meyveler veriyor, şeker veriyor. Bunun da çok etkisi var.
Benim dikkatim bir şey çekti sevgili Esra.
Beslenme.
Ee, belki bu da programımızın son sorusu olabilir. Ben cildini çok berrak, çok ferah, böyle pürüzsüz gördüm.
Teşekkür ederim.
Bunu beslenmeye bağlayabilir miyiz?
Evet, kesinlikle. Çok ben suyu çok seven, eee, çok böyle diüretik kullanmayan, yani siyah çay, kahveyi çok sevmeyen, nadir tüketen, eee, bol su içen, sporunu yapan ve iyi genet, kendi genetiğine göre beslenen bir insanım.
Çok çok önemli. Yani arkadaşlar hakikaten, hakikaten, hakikaten şunu bilir, şunu söylerim.
Çok fazla.
Nasıl besleniyorsanız osunuz.
Aynen öyle.
Yani hakikaten az yiyeceksiniz.
Evet, kesinlikle öyle.
Bak, az yiyeceksiniz.
Doğru.
Öz yiyeceksiniz.
Öyle diyeceksin.
Az yiyeceksiniz, öz yiyeceksiniz.
Yani ben biraz da yoksa
Olabildiğince az yiyin. Yapabiliyorsanız tek öğün.
e, o kişiden kişiye değişiklik gösterir hocam ama hani orada değerleri eksik kalabilir. Mesela örnek veriyorum, insülin kullanan bir insana biz gece yatmadan önce mutlaka veririz.
E, İnsülin falan yani özel bir durumun varsa o ayrı.
Hipoya de olabilir, değişir.
Ama az yiyeceksin.
On
Bilir onu söyleyeyim.
bir de böyle bir meyve yiyebileceği ufak olarak ne düşünüyorsun? Ben sporu çok seven bir insanım. Zaten lisans sporcuyum. Çocukluğumdan beri yapıyorum. Ya şu an fonksiyonel çalışıyorum da lisans spor uzak doğuda hocam yapmayın. Kickbox değil dedirtmeyin bana.
Kick öyle.
Kickbox. E, voleybolda da lisanslıyım ama kickbox yok.
Maşallah heybetli yani insan.
Evet. İç Anadolu'luyum, onun da etkisi var diye düşünüyorum.
Maşallah.
Arı ürünlerinin çok etkisi var.
Vardır.
Evet. Bir de ben kan değerlerini çok önemseyen bir insanım. Yani mesela ferritinim, demirim, B on ikim hep baktırırım.
Önemli. Önemli.
Bir de ben e, arı ürünlerini çok kullandığım için, iyi beslendiğim için bunlarla ilgili sorun yaşamam
Başka bir şey daha söyleyeyim. Çok dikkatimi çekti. Şimdi kadın mesela e, anemik, demir az. Hocam diyor benim yıllarca böyle. Ya arkadaş yıllarca böyle de kötü işte.
kötü lazım.
Bu seni her türlü bütün vücudun organlarını etkiliyor.
Her şey.
Buna ya artık o kadar yaygın olduğu için insanlar önemsizleştiriyor.
Evet, normalleştiriyor.
Heh, çok önemli bir şey.
Çok önemli. O kalp sağlığı, cilt sağlığı, hormon.
O yüzden her şeyi yapıyor mesela. Her şeyi yapıyor. Lan demiri düşük.
Evet.
Kanaması var mesela kadınların özellikle kanama. Ona çözüm bulmayan her şeyi yapıyor. Yani ilk önce bir demirle başlasana. Çok
Bir de depresif hissetmeleri, çok o bunalım, depresif hissetmeleri, halsiz hissetmeleri.
yani bu programı izledikten sonra bu bile eve götüreceğiniz mesajdır. Demirinizi kontrol ettirin. Azsa tedavisini olun diyoruz.
Evet, evet. O çok önemli hocam zaten. D iki de öyle.
Sevgili Esra. Onlar da önemli. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben çok keyif aldım.
Ben de
Çok bilgilendim e, kendi adıma ve bundan sonra tabii
ben de
bir de doğum e, şeyine bana geleceksin.
Aynen.
E, sözünü aldık.
Ya birini size, birini size, öbür hastanemde, <laughs> birini diğer
Ya sonuçta bir, iki, üç tane yaparsın sen. Üçünü de farklı doktorlarda. Herkese sözünü tutarsın yani.
diyorum.
E, hakikaten seninle konuştuktan sonra bu bal ürünlerine daha da bir hassasiyet göstereceğim. Kendi hayatımda da. E, ayaklarına sağlık, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür
Bir programımızın daha sonuna geldik. Benim için çok keyifli bir sohbetti. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Esra Hanım'ın da kendi YouTube kanalı var. Çok değerli bilgiler paylaşıyor.
ederim.
Genetik diyetisyen. Oradan da takip edebilirsiniz. Merak ettiğiniz soruları videonun altına da yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizler için cevaplamaya devam ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.